E, merhabalar. E, Doktor Gamze Güngör ben. E, bütüncül tıp hekimiyim. E, bundan yaklaşık bir buçuk yıl önce e, ben One More ürünleriyle tanıştım. Şöyle ki e, birçok yerde fıtığım vardı ama e, L beş S bir arasında sıkıntılı bir fıtık e, vardı. E, sol bacağım uyuşuyordu. E, yani her şey işte ameliyatta ameliyat, fakat ameliyat olmak tabii ki istemiyordum. Ee, One More ürünle artık dedim yani hani denize düşen yılana sarılır. Ee, bir deneyeyim dedim. Ne, nedir? Yani ve ürünü aldım, aldım, temin ettim, kullandım. Aa, bir üç saat kesintisiz uyudum. Ne olduğunu anlamadım. Sanki bana bir oksijen <laughs> vermişler, oksijen çarpması geçirmişim gibi. Ve e, ağrım ve uyuşukluğum geçti. Ondan sonra da e, artık e, fibromiyalji hastasıydım ayrıca. E, kullanmaya başladım. E, hatta sonra bunu aldığım yeri bunun içinde ne var dedim. Yani e, böyle bir şey olamaz. Yani ben doktorum, hekimim ama o kadar ilaç biliyoruz ama hiçbiri, yani her şey denendi ve böyle bir etki ben görmedim dedim. E, içeriği anlatıldı e, ve bir buçuk senedir e, devamlı kullanıyorum. E, diz eklemimde sorun vardı. Diz eklemime de yapıştırıyorum. Çocuğum için, eşim için de kullanıyorum. Yani hafif gribal bir enfeksiyon başladığında bile e, kullanıyorum. E, çok teşekkür ediyorum One More ailesine.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz biz de değerli bilgileriniz için.
Sağ olun. Teşekkür.